Evet Rukiye Hanım. Bembeyaz mutfağınıza geldik. Bize bir tabure verin. Rukiye hemen şu halıyı ikiye katlayalım şuradan tut. Yok, mutfak dolabının üstü güzel. Evet, burası gayet iyi.
Rukiye Hanım bunu evde taşıdığınız günden beri hiç kaldırmadınız mı?
Ha, üç senedir hiç kaldırmıyor altını.
Yo, kaldırıyorum. Daha dün düzelttim bunu.
Rukiye hele gel.
Efendim?
Şurayı görüyor musun?
Ona elim yetişmedi.
Buraya elin yetişmez zaten.
Yetişmedi.
Oraya bıçak yetişir. Ver bana, bak burada varmış bıçak. Şimdi şu bezi bir yıkasık Rukiye'ciğim. O detay hanımların gözünden kaçmadı. Ah Rukiye, vah Rukiye, sen bu yağları nasıl unuttun?
O takıldı da gözüme. Bir türlü elim yetişmedi. Girmedi içine.
Ha, gözüne takıldı.
Evet, takıldı.
Hiç demedim ben buraya bir çubuk.
Böyle telle falan böyle şey yaptım.
Getir sen şimdi.
Terledim.
Hiç demedim ben gözüme ilişen şeyi bırakmayayım. Ben buna bir bez dolayayım. Bir bıçağıma bir şeyler yapayım.
Hiç aklıma gelmedi valla.
Ah Rukiye, ah. En azından bir kabasını alalım. Bir hanımların bir ağzından bir seni kurtaralım.
Rukiye Hanım siz bayağı üşengeç misiniz?
Yo, normalde değilim de.
Aa, dediği lafa bak, kız bir çocukla ev çeviriyor, üşengeç misin diyor.
Yani yemeğimi de yapıyorum, temizliğimi de, daha ne yapayım?
Rukiye bak, aspiratörü hafif oynatmanınla birlikte burada istemiş olduğum boşluk yaratıldı. Küçük bir parmak hareketi.
Hiç denemedim onu.
İyi yapmışsın, hiç o işlere girişmemiş Rukiye. Gördün mü? Akça pakça oldu bak. Senin Allah canını almasın Rukiye. Burası tamam. Şurayı görüyor musun Rukiye? Bak gel, elini gel, getir elini. Dün Rukiye Allah bilir kaça kadar temizlik yaptı, canı çıktı, gördün mü? Pıtır pıtırlık var orada.
Birazcık fazla.
Birazcık yok, birazcık fazla değil. Şurayı da güzel terledim. Beziminle alıyorum. Etiketi.
Bu dolaplar ne haldeydi Kadir Bey, ben bu hale getirdim.
Taşındığında mı?
Ama siz evi iyi toparlamışsınız.
Evet, çok harabe gibiydi. Ev sahibi diyorsan çıkar çıkmaz ben taşınacağım diyor buraya. Çok beğendi burayı.
Ee, deseydi bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur demişler.
Aynen öyle.
Şimdi oraya aldım Rukiye. Şu folyonun üstüne dikkat ettiler Rukiye. Biraz bu folyonun üstünü yağlı buldular. Buna yapacak bir şeyimiz yok ama bir yağ sökücü ver bana Rukiye, hazır çıkmışken. Ben şu fayansı bir sileyim güzelce. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Ben sana doyamadım, oy oy Emine. Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Hanımların dikkatine, Kadir Ezildi ayağınıza geldi. Silinmeyen dolap üstlerine, girilmeyen doğalgaz borularına son dakika çözüm. Kadir Ezildi. Çünkü onu görünce kirler sıraya dizildi. Anneannem gibi her yere hediye paketi yapmış Rukiye.
Ben yapmadım, vardı zaten orada.
Üç senedir bu burada mı Rukiye?
Yok, biz taşın Taşınmadan önce ev sahibi yapmıştı sanırım.
Tamam, sen taşınalı üç sene oldu. Üç senedir bu burada Rukiye. Anladım Rukiye.
Pek öyle şeylerle uğraşmıyorum ya.
Ama uğraşma zaten kız, işin gücüm yok Allah'ını seversen. Boş ver, takılma böyle detaylara sen.
Ama kız mantıklı olanı yapmış. Onları sökse boruları silmek zorunda kalacaktı.
Ay üstüne bari folyo yapıştırsın yenisinden.
Hiç akl- aklıma geldi de uğraşmadım.
Seni Allah bir de hiç aklıma gelmedi mi öldürdü.
Uğraşmadım, uğraşmadım pek.
İyi yapmışsın, boş ver ama yapan da bir, yapmayan da bir. Hiç elleme Rukiye'ciğim. Evet, burayı da aldık. Bismillah.
Rukiye Hanım fırını çok kullanıyor musunuz?
Fırında evet, sürekli kullanıyorum fırını.
Fırını sürekli temiz şey, sürekli yemek pişiriyor fırının içinde kız.
Rukiye Hanım yemekleriniz lezzetli mi? Gerçi kayınvalideniz pek iyi bulmuyormuş ama.
Buluyor da sadece sadece evet bulduğunu söylüyor yani, açık açık saklamıyor.
Hayır canım, hepsine demiyormuş kadın. Bulduğunda söylüyormuş sadece. Ne kadar güzel, arkandan konuşacağını yüzüne söylüyor.
Evet.
Sen de ona göre bir, bir dahakinde daha iyi yaparsın. Rukiye, şu karşıki deri koltuk var ya. Deri koltuğun içinden ne çıktı?
O deri koltuk bizim değildi de bir eşim iş yerinden getirdi.
He?
Ne çıktı?
Sen gelince şöyle bir elini soktun mu bunun içine hiç?
Evet soktum. Dün soktum, böyle elime hiçbir şey gelmedi.
Telleyecek miyiz bunu?
He he, oldu. O beyazlar için geçerliydi. Şunlar çıkmış hanım. Bak ben sana dedim bu, bu koltuk beni veremedi.
Bu koltuk mutfağa bir ofis havası katmış.
Evet, dolaplara da yakışmış.
Güzel olmuş değil mi? Şey, ne diyorlardı ona? My office mi? Home, home office. Home office gibi olmuş yemin ediyorum. Yalnız bu koltuklar yazın adama yapışır, kışın da buz gibi elin etin değmez buraya. Ürkütür ürkütür.
Biri en ufak hareketinde ses çıkartır.
Tuhaf tuhaf oturursun şöyle force force. O insan sinirlerini bozuyor.
Düşünsene Kadir, komşularla toplanmışsınız, oturmuşsunuz bu koltuğa.
Bir de en kilolusu gelmiş kendini bırakmış jors diye. Rukiye sen şu tezgahın üstünü bir toparla, bir oraları dezenfektan sık. Ben şu deri koltuğun bir yüzünü sileyim. Bekle geliyorum. Bitti mi Rukiye orası? Koltuğun da tozunu aldım. Tut şu halıyı açalım Rukiye. Doğru banyoya gidelim. Bak ben böyle yaratıcı hanımlara bayılıyorum. Yani evindeki eşyayı değerlendiren, evini güzelleştiren hanımlar her zaman baş tacı. Bak kız kalkmış evindeki halının modelini değiştirmek yerine üstüne güzel bir örtüyle şekil vermiş. Evini daha da güzel yapmaya çalışmış. Eline koluna sağlık.
Desen de çok güzel olmuş.
Evet, güzel de tutmuş. Ay.
Dolaplarla uygun olduğunu düşündüm.
Bence gayet güzel olmuş, çok da şık durmuş. Eline koluna sağlık. Bir şey diyeceğim, hiçbir zaman eşyanın yenisi, evin yenisi önemli değil. İçinde mutlu olman önemli. Sen bu evde mutlu musun?
Evet, çok mutluyum. Evet.
Mutlusun, huzurlu musun?
Çok şükür.
Tamam. Şatafatlı avize olup, spot ışıklı olup da her gün kocanla birbirini yiyeceğine varsın böyle mutfak, böyle halı olsun ama huzur olsun. Ve gayet de güzel.
Hiç gerek yok öyle şeylere.
Dolapların pırıl pırıl, halın pırıl pırıl, eşyaların da gayeti eline koluna sağlık. Unuttuğum bazı detaylar var. Olabilir onlar da.
Herkes de olabilir.
Evet, gel şimdi banyoya gidiyoruz. Bakalım banyoda hangi detaylar kaldı? Evet, gel Rukiye. Rukiye kız, gereken o yerdeki kovayı da getir. Onu da al. Hanımlar bu banyonun camını açtılar. Gel Rukiye'ciğim.
Rukiye şu halıyı katlayalım, bir batmasın halın. Şimdi Rukiye bu plastik kapının üstünü biraz unutmuştun. Onun bir şöyle detayını bir alalım. Burada iki tane ara çizgi var. Onlara böyle parmaklarınızı geçirip silerseniz daha güzel bir silme detayı oluşturuyorsunuz. Şunları da şöyle, Allah'ım bu parmaklarımı sen benden alma. Ele güzel işe yarıyorlar, ele güzel işe yarıyorlar Rukiye.
Evimi pırıl pırıl yaptılar.
Estağfurullah, elimizden geleni yaptık. Saat olmasa da ben şöyle bir girsem baştan aşağı. Sana bir yardım etse.
Bir gün temizliğe gelin o zaman.
<laughs> Bir gün bir gün bir gündeliğe geleceğim.
Bu cumartesi gel Kadir.
Benim hafta sonu cumartesi vaktim mi var? Bir ton işim var benim evde.
Çocuğu da koluna bağlarsın.
Ben çocuğun sırtı, ben az önce o başörtüyü çözebilseydim size taktiği gösterecektim. Neyse şimdi Rukiye içeri gelecek misiniz artık?
Dur Kadir, tamam geldik işte.
O sinekliği açmaya çalıştım ama bir türlü açılmadı Kadir Bey.
O galiba dışarıya doğru Rukiye.
Tam bilmiyorum ama çok kirli orası. Ben de gördüm ve açamadım.
Evet, bu dışarı doğru.
Böyle vurdum da düşmedi.
Anladım. Bu dışarıya doğruymuş. O yüzden.
Orası da karışık, elim de yetişmez.
Peki bunun altını niye almadın Rukiye?
Aldım aslında.
Ah Rukiye, vah Rukiye. Şöyle sıkıyorum deterjanı.
Havalar yine ısındı. Kışın bu camlar hep kapalıydı değil mi Rukiye Hanım?
Açık da hep.
E hele dediği lafa bak. Bak kız da kendi ağzıyla açıktı diyor zaten.
Açık da hep.
Onu geç de yani bütün kış boyunca kapalı diye cam silmeyeceğiz mi?
Soğuk gelir.
He, ben aralığın ortasında bile camlarımı siliyorum. Şimdi o peteğe sırtını verdin ya sen Bay Pavarotti. O peteği bir silmem lazım benim.
Kadir bu fayansları görünce aklıma teyzemin evi geliyor.
Niye? Onun da mı öyle?
Öyleydi.
Ay bizim Zeyran Gemle'nin eskiden koridorunun fayansları böyleydi. Bir de onları siliyordum ya nasıl par. Bunları silince çok güzel parlıyor fayanslar. Ama kuruyunca geri mat oluyorlar.
Bir de ilk parladığında külçe altın gibi oluyor.
Evet ama bunlar bir zaman çok modaymış. Rukiye.
Ya nasıl kalır onlar ya?
Nasıl kalır ya, inanamıyorum ya. Bu kız buraları hep silmiş ya.
Vallahi sildim hepsini teker teker. Bir de kameraya kameraya göstermeseniz.
Anladığım kadarıyla sen böyle yaptın. <laughs> Tamam, üstünden üstünden tutacağım.
Rukiye Hanım akşam bu evi temizlediğinize emin misiniz? Başka bir evi temizlemiş olmayasınız.
Hayır, banyoya her yeri temiz.
Kız sen uyku sertin falan gidip başkasının dolaplarını mı sildin acaba?
Hayır.
Ne bileyim, uykulu uykulu.
Yorgundum, öyle aceleyle aldım işte tozunu.
Rukiye, bu silikonlar için yapabilecek bir şey yok. Bunlar için yapacağın en iyi şey maket bıçağıyla kazıyıp yeniden yenisini çekmek bacım. Yoksa başka türlü ondan zaten baş edemezsin sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.